Yuvarla. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Oo, Buse. Sen yaptın. Wow.
Selam. Bugün Aralık 21. Geldiğimiz günün ardından ikinci gündeyiz. Hesaplama yapmaya çalıştım. Saat şu anda çoktan 11'i çeyrek geçiyor. Biz yine Harun'un ilk uykusunu bekledik sanırım. Daha planlar net değil ama şimdiden sonra bir çıkacağız. Yukarıda bir otel vardı. Biraz böyle Tahoe'yu yukarıdan gören falan, oraya gideceğiz gibi, kar izlemek için gibi. Başka plan yapmadık çünkü burada, daha doğrusu hiçbir plan yapmadık. Bunu da dün gece Mehmet öyle aklına getirdi, yapalım mı diye. Tamam dedik. Harun'un ilk uykusunu yaptım. Şimdi hızlıca şöyle bir hazırlandım. Tam hazırlanma değil de hızlıca bir hazırlandım. Ne zaman çıkarsak diye hazır olmak için. Ev çok sıcak, aşırı sıcakladım yani. İnanılmaz. Buse mi geliyor yukarıda? Gelmiyor sanırım. Neyse, bugün sanırım sadece öyle Heavenly diye bir otel. Heavenly'ye çıkacağız, geleceğiz galiba. Onun haricinde pek bir planımız yok. Sabahtan ben Harun'u uyuturken Mehmet'le Buse bir kara çıktılar, geldiler. İyiymiş, rüzgar varmış, biraz yağmur yağmış. Sanırım biraz karları eritiyor artık. Onu da görebiliyorum çatılardan damla damla iniyor çünkü. Haruncum güzel uyudu, bayağı güzel uyudu hatta bence. Sular ve hava çok kötü. Ellerim gerçekten inanılmaz paramparça oldu. Deterjanla artık alakası olduğunu düşünmüyorum çünkü hatırlıyorum her Tahoe'ya geldiğimde bunu yaşıyordum ben. Gözlerimi kaşıyamıyorum şu çünkü parmaklarımın kenarlarının sıkıntısından dolayı. Isıtıcı gene çalışmaya başladı. Allah'ım delireceğim. Çok sıcak. Alt kat çok sıcak. Normalde ısınan hava <laughs> yukarı çıkar. Burada alt kat odalar çok sıcak. Üst kat öyle böyle yani iyi, çok fena değil. Kurutucuyu çalıştırmıştım. Bir de o da çalışıyor. Neyse bugün doğum günü yapacağız. İnşallah bir tane pasta almayı planlıyoruz. Buse çok seviyor öyle şeyleri çünkü. Bu Harun için de bence güzel olacak. Biz sadece yukarıda öyle bir kahve içersek kahve içeceğiz, karı izleyeceğiz, kar oynayacağız oynarlarsa. Ben Buse'nin bir ders almasını istiyordum ama gerçekten bu sene başaramadım yani. Buraya gelmeden önce planlamam lazımdı gününü, biletini almış olmam lazımdı ama çok günlerim böyle yuvarlana yuvarlana geçti gibi oldu. O yüzden hiçbir şey yapamadım. Allah nasip ederse seneye yine gelirsek o zaman yapacağız gibi. Günün ortasından, böyle kış günlerinde bir de saat 4.30'da falan günün bittiği günlerde günün ortasından başlıyoruz şimdi. Bakalım bugün neler yapacağız.
Heavenly'ye gidemedik. Daha doğrusu shuttle'ları pek anlayamadık, anlam veremedik. Ücretli, ücretsiz diyor, internet oraya gittik ücretli diyor. Onun yerine biz de göl kenarında böyle karlı ama ağaçları da çok güzel gözüktüğü bir yere geldik. Şöyle arkamda biraz belli olacak birazdan. Bulutlar. Şey yapacağız, eve dönerken pasta alacağız. Harun'umuzun doğum gününü kutlayacağız. Tabii Harun'un doğum günü sadece Harun'un doğum günü değil. Buse ve Harun'un birlikte doğum günü olacak. Yine Buse'nin doğum günü de ikisinin olacak. İnsanlar burada kar oynuyorlar. Biz de biraz içeriye park ettik. Çok içeri değil. Park yeri çok güzeldi. Dalga var gölde. Gölü sessiz görüyoruz bugün. Gayet açık. Her şey güzel. Evimize çok yakınız. 15 dakika falan anca uzaklaştık. Öyle şuradalar. Bunlar değil. Şu ileridekiler. Belli olmuyor. Ha, belli oldu. Birazcık oynuyorlar. Kaju falan yedik. Biraz acıktık sanırım ama şimdi döneriz. Pastamızı alırız yol üstünden. Yemeğimizi yeriz. Bugün için sanırım başka bir plan yapamayacağız. Tubing gördük. Buse için istiyordum ben. Hani kayma, kayak ayarlayamadığım için en azından tubing yapsın diye düşünüyorum. Onun için de sanıyorum yarını planlayacağız. Çünkü bugün bir yer gördük ama park edilecek yeri yoktu. Yarın bir planlayıp bulalım bakalım.
Çömeleyim
Hadi siz gidin biraz oyun oynayın.
Anneciğim,
Bir şey olmaz. Anneciğim ben baktım. Teşekkür ederim uyardığın için teşekkür ederim. Bir şey olmaz, tamam.
Dede ne yapıyorsun?
Namaz kılmaya çıkıyor bir tane.
Ben namaz kılmaya çıkıyorum.
Safeway'den böyle bir kek aldık ama çocuklara göre bir şey yapmayı deneyeceğim. Bakalım.
Şuraya koyar mısın?
Birazdan Buse'cim, işlerim bittiği zaman anlaştık mı? Lütfen bunu tabağına geri koy.
Hadi sen başka.
Ben sana ayıklayacağım. Bak tamam lütfen. Ben yiyeyim diye mi verdin? Ben bunu sana vereyim, sen ye.
Ben sevgimi yapıp öpünce sana verdim. O senin olsun anne.
Çok lezzetliymiş.
<laughs> Para.
Nasıl bilemedim bana sevgini kattığını. Ne yapacağım?
Be happy,
Bilmiyorum. Bir şekil çıkarmaya çalışıyorum. Bir şeye benzesin diye ama
I love you.
ne olacak bilmiyorum. Aşağıda kurutucuyu bir değiştirebilir misin aslında?
Tabii.
Bir bakayım o kıyafetler kuruyacak mı? Doğru, siz bir saatliğe getirmiştim. Durdu durdu. Tamam, şimdi etrafını temizledim. Temiz bir bıçakla süper olacak. Bu Harun'um için sözde bir. Bu da kızım için olabildiğince yüzey olmalı ki sprinkles dolduralım diye. O da 4. Böyle bir şeyler çıktı pastadan.
Nothing mine, mommy. And four is mine.
Bilmiyorum.
İsmet Türkçe de konuşabilirsin. Genelde Türkçe oluyor.
Happy birthday, Lucy.
Bücürüm.
Happy birthday, Harun. Happy birthday, everyone. Happy birthday, Harun.
<laughs> Türkçesini söyleyelim ama Buse, tamam mı? İyi ki doğdun Harun. İyi ki doğdun Harun. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Ben hangisi?
Üfle. Aferin kızım. Şimdi Buse. İyi ki doğdun Buse. İyi ki doğdun Buse. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Aferin benim kuzularıma.
Hatice. Hatice.
Al oğlum. O mu mantıklı geldi?
Eliyle şey yapamadı, cesaret edemedi ağzıyla.
Hatice.
Efendim.
Oo.
<laughs> Ye ye.
Bana Hatice, Hatice,
Ha ha ha.
Götür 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 ya.
Hatice, bana kaşık verir misin?
Ha canım.
Böyle çatal yapabilirim.
Tamam. Kaşık verebilir misiniz?
Geliyor.
Küçük bir kaşık.
Kepçe olmaz mı?
Hayır, bu olur.
Tamam, afiyet olsun.
Hadi oğlum ye. Şimdi dur yere atmasın.
Hı hı. Harun. Abi. Hı.
Ha?
Seviyor.
Sev tatlı. Her şey yıkanır. Hiç sıkıntı. Kızım yardıma ihtiyacın var mı?
Hatice, ben istiyorum bunu da almanı.
Oh, oh, oh.
Gel.
Harun.
Oğlum.
Gelme gerçekten.
Gerçekten mi? Beğendin mi? Elinle niye yemiyorsun sen? Ablan ne güzel 1 yaşındayken mahvetmişti her yeri. Geri alıyor.
Öyle o temiz çocuk elini temizleyecek.
Allah Allah.
Al kızım. Beğendin mi?
Doydun mu?
Lila, Hatice,
Hadi.
Heh.
Lila, Lila.
Lila var evet. Süt ister misin yanında?
Su iç.
Ha?
Buse.
Süt mü içeceğim?
Kızım, pastanı beğendin mi? Afiyet olsun.
Hatice.
Tamam kızım. Çok yavaş yavaş.
Pastalarını da Mehmetciğim keselim.
Hatice çok soğuk.
Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Artık senin pastanı alıyorum, tamam mı? Sen yemedin onu. Süt istiyor zaten. Pasta istemiyor, hayır. Tamam tamam geliyorum.
Hayır.
Oğlum karalahana geliyor.
<laughs>
Vereyim mi?
Yok yok.
Yok yok.
Ah!
Esprisini yapıyorum.
Ay ablası mı içiriyor?
Gel.
Teşekkür ederim Buse'ciğim. Ay.
Nerede çek?
Aferin sana Buse. Aferin, ne güzel ablalık yaptın.
Ben mi?
Evet.
Abla mı?
Evet. Al hadi sütünü de kolanı da sen iç. Harun gel, ben senin ellerini artık şu lavaboda bir yıkayayım. Dön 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 dur.
Otur
Şimdi durdurur musun artık? Hoppa.
Kaydımıza teknik sorunlardan dolayı son veriyoruz.
Nerede zoru sopa? Buse nerede? Harun, Buse nerede? Hadi yürü Buse'nin yanına. Buse bizi bekle. Ne olmuş? Buse'nin yanına git.
Hiç evde durmak istemiyorum.
Evet evet, o hep çok dışarıcı. Çok seviyor çıkmayı. Harun. Harun. Harun nerede? Hanimiş Harun? Aa, ne güzel müzik çalıyor. Efendim canım. Buyur yavrum.
Ama çöp nerede çöp tenekesi? Var şurada.
Efendim. Efendim anneciğim. Hayır canım, öyle bir şey olmadı. Kim söyledi sana bunu? Aa, havada uçan kuş. Allah Allah.
Çöpteki tıraşlara mı?
Efendim kızım.
Tıraş yazan şeye mi atıyoruz çöpü?
Hadi. Şurada işte çöp.
Yavaş. <laughs> Bugünü de böylece kapatacağız. Pek fazla bir şey yapmadan. Yani doğum günü kutladık. Çocuklara pasta yedirdik. Kendimiz pasta yedik. Dışarıda biraz güzel manzaralı yerlerde kar oynadık. Buse yuvarlandı. Harun bol bol yürüdü derken günü de böylelikle bitirdik. Harun'un 1 yaşında oldu. Buse'ciğimin de 4 yaşına 2 ay kaldı. Yarın belki bir tubing yapacağız. Onu da vloglamaya çalışacağım. Şimdilik izlediğiniz için teşekkürler.
Yuvarla. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor.
Oo, Buse. Sen yaptın. Wow.
Woo.
<laughs>
İlk önce bana yaptı anne.